Herkese selam arkadaşlar. Bugün şey şeyle karşılaştım. B T S ile arkadaşlar. Ee, şey ben buradan klavye alıyorum. Çünkü bizim klavye yanlış klavye getirmişler. O birkaç gün içinde değiştirdilermiş. Ama ben bekleyemem dedim ve sonra bunu ekledim arkadaşlar. B T Sefa var burada. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Şöyle. O çok heyecanlı Maya. Bakın arkadaşlar Maya dört dört beş altı yedi sekiz dokuz. B T S var burada, YouTuber arkadaşım. Hadi ya hadi. Kıyafet değiştiriyor. Bu arada bakarsınız burada ben, bakın burada ben, bakarsınız burada ben binlerdeyim. Ama burada çok kötü az gösteriyor yani. Yani orada değilim. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar keşke benim de böyle can takipçilerim olsaydı. Bir dakika. Size şimdi petlerimi göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bakın. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle petlerim böyle. Petlerim böyle huy, uyku ayıcım var. Bakın. Şöyle göstereyim. Çok tatlı şu. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane kıyafet avatar yapalım.
Abinler.
Evet arkadaşlar, şimdi avatar yapacağım. Ben şimdi şunu kaldırayım. Şunu şöyle götüreyim. Şimdi yapalım avatarımızı. Şu. Ee, bu tabii ki de. Bu. Wolves takımı için yapıyoruz. Bu. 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 Ay yok. Hangisi olsun? Şu olsun.
Şapkam da şu olsun. Ay çantam. Şapka da takalım. Eldiven de takalım. Evet arkadaşlar, yaptım karakterimi, hemen gösteriyorum. Ta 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 tam. Ta ta tam. Ta ta tam. Ta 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 tam tam tam. Ve Tezava abi, bu videoyu izliyorsan seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Telefon yağmur yağmur geliyor arkadaşlar. Yağmur. İşte geliyor. Özel harekat. Maya'ya gidemiyorum arkadaşlar zaten. Dünya dolu hep oluyor. Ama Maysa T V'ye gitmiş. Arkadaşlar dayıma da oyunu öğrettim. Bakın Putin boynuzum var benim. Hi. Bu arada arkadaşlar elli abonede çekiliş yapacağım. Vallahi çekiliş yapacağım. Bakın benim üç tane pitim var. Pitim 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 var. Pitim var. Pitim var. Yine uyku ayıcım var lan. Değişmedi mi? Pitim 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 var. Bu arada arkadaşlar takas yapalım hemen. Takas yapalım. Video oyunu çekiyoruz çünkü. Bang bang bum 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 bum. Durunda. Arkadaşlar telefonu tutmaktan o kadar yoruldum ki. Videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda Beta Sefa ile karşılaştık. Onu çok seviyordum. O yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Like, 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 like.